Ne diyor biliyor musun? Ak koyun yüz olsa, yayılgası düz olsa, ben bu koyunu güzelim, arkadaşım kız olsa diyor. Meleme mor koyun meleme, meleme. Sen ben sana çanlarda kayım. Sen yayıl da ben arkandan bakayım. Hem okudum hem yazdım. Dağlar koyağını da gezdim. Yiten yavru bulunur mu? Yalan dünya ben senden bezdim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Şeref Yıldırım. Ee, bugün neredeyiz? Bugün Afyon Çay Sultan Dağları'ndayız. Yörük Hasan amca ve oğlu Osman'ın çadırındayız. Honamlı keçileri var. Ee, sizlere bir yörüklerin e, bir gününü çekeceğiz inşallah. Ee, sizin de gördüğünüz gibi Honamlı keçileri, yani Honamlı dedin mi yörük aklına gelir. Keçi dedin mi yörük aklına gelir. Ee, umarım sizlere e, çok güzel bir video olur. Çok güzel bir görüntüler çekmiş oluruz. Ee, yani öncelikle kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun. Ee, videolarıma yorum yapın, beğenin. Ee, şimdi videomuza başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
O da hastaydı.
Ha, bu rahatsızdı öyle mi?
Şimdi rahatsızlık kurtardık abi yakıyı. Salmıyoruz. Birkaç sonra artık canlanacak, yemle veriyoruz, kes yiyeceğiz. Durum öyle.
Ha.
Hasan amcam geçiyle gidemiyorsun galiba değil mi dağlara?
Ya ya gidemiyoruz.
Tamam.
Gitmiyorum. İki, iki sefer üç sefer gittim.
Gidemiyoruz.
Gidiyorsun ama geçi gittikten sonra ağırdan otur otur otur. Geçi geldin mi?
Şemsi hiçbir yerde bir şey durdurmuyor. Hemen ters getiriyor, döküyor. Öyle akçı.
Bundan
Evet arkadaşlar, söylediğim gibi e, bugün Afyon Çay Sultan Dağları'ndayız. Doğru değil mi Osman?
Evet abi.
Ha? E, burada Hasan amca e, ve oğlu Osman'ın e, çadırındayız. E, yani hayvanlarıyla beraberler. Osman, seni bir tanıyalım abicim.
Abi bin dokuz yüz seksen bir Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde Kılçadır'da doğmuşuz biz. Ee, o günden bugüne e, dağlarda işte hayvancılık yapıyoruz. Kendi işletmemiz. E, arada e, ticari olarak alım satım yapıyoruz ama damızlık malımız devam ediyor. Her yıl, yani yüzyıllardır biz bu yaylaya geliyoruz.
Yani, e, yani sen burada birinci sınıf Honamlı keçi işi yapıyorsun değil mi?
Evet, e, aynen kendi damızlık malımız o şekilde. Ara sıra tabii ticari olarak mal az olduğu zaman, yetersiz olduğu zaman alım satım da yapıyoruz. Yani öyle e, ek olsun diye.
Hı. E, bura senin şey yazlık yerin değil mi?
Yazlık, evet, yazlık, yazlık.
Hmm, e, kışın şey Burdur'a gidiyorsun.
Evet, kışın Burdur Bucak'tayız. Yazın hmm. buraya geliyoruz. iki bin yediden bu tarafa da e, şu andaki bu bulunduğumuz yurttayız.
Hmm, aynı bu sistem git gel devam ediyorsun.
Evet, git gel devam ediyoruz. Tabii eskiden e, göçer olarak, e, yani yaya olarak gidip geliyorduk.
Hmm.
Ama şimdi e, kamyonlara şey yapıyoruz.
Şey, şey tırlarla
E, tırlar, tır pek olmuyor da genellikle iki katlı kamyonlar var.
ha,
Onlara e, yükleyip buraya indiriyoruz.
yüklüyorsun, sürüyor. Hı.
Yani öyle yaya işi tabii e, geçti artık hani teknolojiyle şeyle beraber.
Hmm. Yaya sabah babamla da konuştuk da e, yani şey, şey Burdur'dan buraya kaç günde geliyordu hayvan? Bir de sana soralım.
Abi bir buçuk ay civarında sürer yani. Tabii o durum biraz farklı.
Bir buçuk ay.
Neden farklı? Çünkü e,
Yani direkt gelmiyor değil mi?
de, direkt gelmiyorsun. Mesela hayvanı uygun yerlerde böyle e, otlatarak geliyorsun.
Ha? Ha, tabii otlatarak, dinlenerek.
E, dinlenerek mesela neresi müsait? Bugün diyelim iki kilometre gidiyorsun, iyi bir yer buldun. Oraya e, su var.
Ha, su var.
Hayvanın otlaması için müsait. Oraya konaklıyorsun.
Ha, orada birkaç günde eğlenebiliyorsun.
Ya yerel sıkıntı olmazsa, yerel halktan mesela hayvancılık yapanlardan bir şey diyen olmazsa, müsait olursa durursun ama adamın hayvanı vardır, işte köyün diyelim.
Ha, evet. Hmm. Anca bir gece.
Yani bir gece sana bir şey demezler, bir gün bir şey demezler ama iki üç gün kalırsan tabii ya kalk işte bizim malımız var diyebilirler.
Hmm.
Onun dışında yani zaten genellikle kırsal kesimden geliyorsun. Mesela işte Sultan Dağları'nın başladığı bölgeden. Oralarda çok sıkıntı olmuyor.
Evet. Bir şöyle şeye girelim geçinin içine. Ee, şöyle e, bir honamlı keçileri, tekeleri sen bize şöyle bir göster.
Evet.
Bir bakalım şöyle bir.
Olur, olur abi.
Şimdi Osman, senin keçin e, şey mi, arı honamlı mı?
Ya arı önemli olan abi bunların içinde kendi kendi ırk, yani kendi ana hayvanlarımız ana arı önemli ama bizim alım yaptığımız mesela hani ticari olarak yıllık işte üzerine eklensin hayvan biraz fazla olsun gibilerden
İçinde şeyde var mı? Kırık da var mı? Hı.
onlar da var. Zaten belli içerisinde hani
Ama şu yani değil mi orijinal?
Mesela şu hayvan honamlı. Bu honamlı orijinal. O dibindeki orijinal honamlı ama onun yanındaki sarı olan o manavlı dediğimiz ırktan.
Ha, o kırık.
Yani orada çok kemikli güzel bir hayvan ama honamlı değil.
Ha. Evet.
Yani biz öyle çok da öyle hayvanı malın içine sokmayız. Yani yine kemikli ırklı olması lazım.
Tabii kemikli, ayaklı, sallı böyle gemi gibi deriz değil mi?
Ayaklı, sallı. Yani ticari olarak bir değeri olması lazım hayvanın. Ee,
Ee, sağılır da var. Bunlar sağıyorsunuz.
bunlar sağlar. E, iki yüz tanesi işte yaklaşık olarak sağılır. E, yüz tanesi de bu sene yavru yapacak.
Ee, şey cep işliyoruz.
Yeni çebiş diyoruz.
Hı hı.
Evet, yeni damızlığa ayırdığımız hayvanlar. E, onların da işte bir yarısı satacak, e, sürüden çıkacak, bir yarısı damızlık olarak devam edecek. Sürüye katılacak.
Ee, damızlık olarak da satıyorsun değil mi?
Tabii e, ya satıyoruz. Damızlık olarak satıyoruz genelde.
Hı.
Hani biz gençlerden pek satmıyoruz bu ara. Hani e, kendi bir iki yıldır mal azaldı.
Hı.
Kendi hayvanlarımız biraz çoğalsın, hani damızlık çoğalsın gibilerden.
Evet.
Yani şu an e, damızlık olarak sattığımız yok.
Hı.
Ama hayvan içinden çıkardığımız hayvanları damızlık olarak tabii veriyoruz.
Şimdi bu keçi burada yatıyor. Kaça kadar yatıyor?
Şimdi burada oğlaklar gelmedi daha.
Hmm.
Oğlaklar gelecek. Onlar geldi mi bunları ağıla alıyoruz. Veya işte kahvaltı yapıncaya kadar burada yatar hava şey olursa çok fark etmiyor.
Hmm.
Ondan sonra sağım yapıyor. Sağımdan sonra saat üçe kadar falan yatakta yatıyor.
Ha, yatıyor.
Evet, kalkmaz.
Sağım işi elle.
Elle. Elle. Yani makine işi çok şey değil yani.
Ee,
Bu küçük başta
biraz şey zor oluyor.
mantıklı, evet değil yani.
Sök, tak, temizle.
Sök evet, aynen öyle, sök taktığımızda öyle.
<laughs> Evet yani elle.
Yani o zamana iyi bir sağımcı olsa şey yapıncaya kadar, makineyle uğraşıncaya kadar kendini sağmış olursun.
Sen hep yörük diyarlarını gezmişsin ya.
Gezdim canım, bilmediğim yer yok. Akşehir'den bu yana, Akşehir'den bu yana köylerin hepsinde bilirim.
Hmm.
Hangi köy iyi, hangi köy kötü onu da bilirim.
E, eskiden hani hayvanlar şimdi ya buradan kamyona sarıp götürüyorsun şu anda.
Hı, hı.
Peki eskiden nasılydı? Yani sürerek mi? Yani, bir, yani yayarak getiriyordun öyle mi?
Sürerek sürerek. Tabii canım, tabii.
Ha. Ya şimdi bir şeyden Isparta'dan buraya kaç günde geliyordu hayvan?
Isparta'dan bir haftanın içinde, Isparta'dan beş altı günde gelir.
Öyle mi?
Yalnız, yalnız o ta mesela şeyden geldiği zaman Bodrum'a gittiğimizlerde oralardan Muğla'dan
Buraya ha?
on beş gün, bir ay.
Bir ay, bir ay, bir ay, bir buçuk ayda.
Ha, bu arada e, yani bizim buralara gelmemize vesile olan da Şemsi kardeşimiz. Bir seni tanıyalım Şemsi.
Beni çoğu arkadaşımız tanır. Ben de Eber köyündenim. Çayın Eber köyünden.
Ha, ha, Şemsi Kan Yılmaz.
Biz de hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Ha, evet.
Ee, yani Hasan amcam bizim yıllardır tanıdığımız ta atalarımızdan büyüğümüzdür.
Benim babamın yaylası Eberdağ'ıydı.
Evet.
Eberdağ. Bunlar orada. E şimdi orada tabii orada durduk ya. Babam kayboldu. Bunların nesilleri acık hayvancılıktan hışlandı.
Tabii hayvancılık üzerine kalmadı.
Babam oradan, babam kaldı, zehirde kalınca işte biz bunlara bayağı otuz sene falan oldu. Çocuğumun yanındaydı işte yani.
Şimdi buralarda bile yani bir Hasan amca var.
Çoluk çocuğu da işte işte gayet de çalışıyorlar. Şunda bunda.
Çıkıyor.
Eskiden göç ederken hani yükünüzü, eşyanızı neyle getirirdiniz?
Develer.
Develerle.
Develer.
Develerle ha.
Evet.
Ha.
Her şey deveyle.
Aman ayavrum deveye sabahla kakardık, yıkardık çadırı, sarardık. Hiç ya işe hepsi o. Öğlen varsa bir yere yıkarsın, bol çadırı tutarsın. Aman ömürdü ömür ömür, ne ömürlerimiz gitti.
Yani çadır sök, çadır topla,
Ha, aynı, aynı,
He,
deve yükle,
aynı.
aynı, aynı yavrum,
deve boşalt.
Aynı.
aynı.
Hep öyle mi geçti?
Şimdi ne var? Arabaya orada yükledik mi buraya iniyor. Paran gidiyor mu?
Şimdi kolay.
İndik indik olay. Ama şimdi evvelki gibi para kazanılmıyor. Araba parasıymış, ilaç parasıymış, yem parasıymış derken evveli para kendine, gücü kendine veriyordu.
Evet.
Maldan kazandığın sana kalıyordu. Buraya gelince evveli köylerde muhtarlar otlak alırdı. Ormancılar Allah'tan korkar gibi ormancılardan korkardık.
Evet.
Bir ormancı gelirse malları saklardık ormanda.
Ha.
Öyle öyle vakit geçti. Ama şimdi ormanda serbest oldu. Muhtar da kalktı. Ama ömür gitti.
Yani ömür gitti, ömür gitti.
Ömür gitti yavrum.
Evet.
Gücümüz bitti, gücümüz bitti. Biz şuradan oraya gidemiyorum ben. Öyle ya.
Yani şimdiden sonra yapanlara Allah güç kuvvet versin diyor ne?
Güç versin ama yapamayacaklar. Gelin diyor ayaklarım bacaklarım.
Yapamayacaklar ha.
Oğlan diyor dizlerim tutmuyor.
Siz siz o zaman son yörüklersiniz ha.
Nasıl yapacak? Son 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 yörük, son yörük yavrum, son yörük.
Yani bu çadırlarda, kıl çadırlarda son yörükler.
Ya ya zaten bizim gibi buralara gelip giden kalmadı.
Son yörük. Orada işte Zeki bilir, şey, Şemsi bilir.
İki, iki müşfriye var.
Orada benim kız var onun tepesinde.
Bak koy çalıyorsun.
Ne diyor biliyor musun? Ak koyun yüz olsa, yayılgası düz olsa, ben bu koyunu güderim, arkadaşım kız olsa diyor. Bak, bu koyunu gütecek ama kız olmayınca güdemeyecek.
Oo. <laughs>
Demek ki yayımın yeri de düz olursa öyle gütecek. Allah Allah.
Yani kolay olsun diyor ha.
Hı, kolay olsun diye.
Evet.
Meleme mor koyun meleme, meleme. Sen ben sana çanlarda kayım. Sen yayıl da ben arkandan bakayım. Hem okudum hem yazdım. Dağlar koyağını da gezdim. Yiten yavru bulunur mu? Yalan dünya ben senden bezdim. Anamasın gedikleri, anamasın gedikleri, taklit öter düdükleri, taklit öter düdükleri. Hiç aklımdan çıkmıyor o kızın dedikleri. Hiç aklımdan çıkmıyor o kızın dedikleri. Bunlar hep çoban, çoban türküsü bunlar.
<laughs> Evet, evet.
Bu Eylül'den bu yana yaylaya geliyor kana. Bu anamasın gediklerim oradan geliyor kana türküsü bu.
Ha. Ağzına sağlık, çok güzel.